Herkesin bir sırrı vardır. Benimki de İçim Şef Krema. Hayatınızda yapabileceğiniz, yiyebileceğiniz en en lezzetli uçan bir sosis tarifim var. Hemen başlayabiliriz. Malzemelerimiz 500 gram kemiksiz tavuk butu, 1,5 çay kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı karbonat, 2 çay kaşığı karabiber. Sosisin iç harcı için 60 gram yaklaşık 5 dilim içim cheddar peynir, 50 gram salatalık turşusu, 1 diş sarımsak, 1 çay kaşığı karabiber, 4-5 dal frenk soğanı, 2 dal dereotu, 2 çorba kaşığı içim şef krema. Her şeyi hazırlayıp yerkense baget ekmeği, 4 çorba kaşığı hardal, 8-10 tane kornişon, 1/4 bağda rokamız var. 6 tane tavuğun butunu küp küp doğradım. Onu şimdi mutfak doğrayıcısına atıyorum. İçerisine 1,5 çay kaşığı karbonat ekliyorum. Yine 1,5 çay kaşığı tuzum var. 2 çay kaşığı da karabiberim var. Mutfak robotumu kapatıyorum ve çalıştırıyorum. Sosislimin içi tamam. Gelelim onun çok lezzetli içini yapmaya. İçim şef kremamı alıyorum. Bundan yaklaşık 2 çorba kaşığı koyuyorum. Şimdi kremayı birazcık böyle köpürtüp birazcık daha koyulaştıracağız. Kremayı bir parça yoğunlaştırdım. Şimdi içim cheddar peyniri ekliyorum. Bir parça dereotu olacak. Bir parça frenk soğanı ve bir diş de sarımsak. 6 tane ufak kornişon turşum var. Onları da ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiberim var. Şimdi bütün bunları güzelce karıştırıyorum. Sosisimizin dışı tamam, içi tamam. Gelelim artık onu çok güzel bir şekilde sosis şekline koymaya. Fırın kağıdını böyle koydum. Tavuğu koyacağım yeri şöyle bir ıslatıyorum. İçimin 1/4'ini kağıda koyuyorum. Böyle güzel bir dikdörtgen haline getirdikten sonra yine için 1/4'ini böyle uzun uzun yerleştiriyorum. Önce kağıdı kaldırıyorum. Bu ucunu diğer tarafa yapıştıracağım. 4 tane sosisi paketledim. Şimdi bunları kaynayan suda haşlayacağım. 12 dakika, bu çok önemli. Güzelce kaynadılar. Ne kadar irileştiğini böyle görebilirsiniz. Burada da demir döküm tavam var. Altını açıp sosisleri iyice ısınan tavaya yerleştiriyorum. Şimdi bunlar tatlı tatlı pişerken ben de o çok lezzetli baget ekmeği ve onun içini hazırlayabilirim. Şimdi baget ekmeği böyle kesiyorum. Böyle içini buradan oyacağım. Onun için bıçağımı sokuyorum. İçinden ekmekleri çıkarıyorum. Hardalı böyle alıyorum. Böyle bir parça böyle içine koyuyorum. İyice içine yayıyorum. Şimdi kornişon turşuları da böyle kıyıyorum.
Bunu sandviçimin içine atıyorum. 1-2 parça da roka ekleyeceğim. Artık sosisimi alabilirim. Size dünyanın en lezzetli sosisini ısıracağımın sözünü veriyorum. Kremalı içi, hardalı ekmeği rokasıyla mükemmel sandviç. Eğer bu tarifi beğendiyseniz ne olur aşağıda yapıp yorumlarınızı bizle paylaşın. Ayrıca da İçim'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Afiyetle hep beraber yiyelim.